Mu ekranı?
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle Mad Skills Motocross 2 oynayacağız. Ama hani böyle seri olmayacak. Bu büyük ihtimalle tek partlık olacak. Tek part olmaz da hani öyle arada çekerim bunların videolarında. Need a faster ride. Üçün daha hızlı bir motora ihtiyacım var diyor. Ben otomatiğe ayarladım bunu. Oha. Gaz otomatikte herhalde. Normalde siz bunu manuelde ayarlayabilirsiniz. Ve taklatmayı unuttum. Ha ha ha, düştü. <laughs> Ezik. Hani ben manuelde aldığım zaman hızlı gidemiyorum. Çok geride kalıyorum. O yüzden auto'ya aldım. İşte budur. Allah! Oh! Çabuk. Ay gitti gitti. Tamam, kaybettik. Ah be.
Ben çıkacağım ya.
<laughs> Nasıl da düştük ama ya. Yenile.
Sonra ben götürürüm.
Go. Evet arkadaşlar, bu gerçekten güzel bir oyun. Ben bilgisayardan da oynuyordum. Hatta Tuborilla'nın yaptığı en iyi oyunlardan biri de diyebiliriz yani. Sen şimdi düş orada. Haha, şapşik. İlkinde takla atarsam böyle olur. Heh, oldu. Oh Allah. Ah! Hayır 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 hayır.
Ya bir hiç ne yapsa ya?
Hayır.
Açsa ben
Boşuna nitroya bastım. Ulan zaten yılda günde bir defa geliyor.
söyle aç.
Onda da düşmedi ya.
Nasıl işte hangi oyun? Ha evet aç bunu aç.
Allah senin. Ben şimdi alışmışım o manuel gaz yapmaya. Otomatiğe basmayı unutuyorum arada arkadaşlar, pardon. Daha yeni kullanıyorum yani otomatik ama güzelmiş otomatik.
Sen kapatma ben
Bundan sonra hep kullanacağım.
kim?
Hayır, ilk atlamayacağız. Çünkü bu şapşik düşüyor. Evet. İşte bu. İşte bu. İkincide takla atacağız. İnşallah bu sefer düşmeyiz ya. Yarış dördüncü oldu. Tekrarlıyoruz yani.
Tamam, şimdi oldu. Oldu oldu, bu geçtik geçtik. Allah, geçtik. İşte bu. Yes. Yes.
Evet,
Şimdi bakalım. Ne kadar olmuş. Ne?
Tamam mı? Ne?
Ya abi ya.
Para alacağım.
Şu şeyi yapamadık ya.
Önce.
Çok kötü oldu. O kötü oldu işte.
Tamam, oyuna gir.
Şimdi time attack derken zamana karşı kendimiz yarışıyoruz herhalde.
Başka almışlar. Konmak ister misin? Ha?
Ya da kendimiz hayaletimize karşı yarışıyoruz.
Konmak ister misin? Bağlantı gitti.
Evet, ben ve benim hayaletim.
Açın çekmiyor. Kaybet öyle çek. Aç hadi.
Ama ben kendi hayaletimden daha hızlıyım tabii ki de. <laughs> Kendimi geçiyorum. Çok manyak bir şey.
Bir dakika ya, ne oldu? Dondu işte.
Hayır hayır.
Yapacağım. Komik görmek ister misin? Orada oynarsın sen.
<laughs> Kendimi geçemiyorum. Go on. Yenile. You vs yourself. Ben kendime karşı yarışıyorum. Sen ve sen diyor. Yemin ediyorum dalga geçmek gibi ya.
Aa!
Ben kendimi daha geçemiyorum. Çok kötü bir şey. Çok kötü.
Ben de Oha! Oha! Daha %80 olmuş şarjı.
Al işte. Al işte.
Bir saate yaklaşıyor.
Aptal.
Aç.
Şöyle bir fark açayım, sonrası kolay. Tamam. Şimdi geçtik.
Evet.
Şimdi geçtik.
Dövme ya.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Dövme ya.
Abi kendime karşı yarışmak da çok zor bir şeymiş ya.
Bas ona.
Ama her türlü öndeyim yine.
Dur ben sana basayım.
8 metre var aramızda. Hiç değişmeyecek bir metre bu.
Ben sana basayım sana.
Bu sefer maalesef takla atamayacağım. Eğer atarsam yenileceğim çünkü.
Tamam. Seni atacak.
Hayır.
Hangi oyunu atayım ya?
Güle güle bebeğim.
Hangisini atayım sana?
Lütfen. Yes be. Yes be. İşte bu. İşte bu.
Baksana sana.
Oh.
Benim hayır.
Abi rekorumu kırdım.
Ne yapayım ya? Şey Minecraft'ta at, kendi Minecraft'ını at senin.
Çok manyak bir şey. Süper.
Minecraft'ta at.
Oh be, şimdi kariyere gitmeden önce ben size şu shop'u da göstereyim nasıl bir şey. Shop.
O da şöyle şimdi arkadaşlar, bununla hani bölüm geçtikçe kazanıyorsunuz bunu.
Layla. Layla.
Mesela bak burada kazanmak için ne yapman gerekiyor diyor.
En sevdiğin oyunlar.
9, 6 bizim 2 bölüm daha bitirmemiz gerek diyor.
Benim koşan tonu.
4 tane AC gerekiyor.
Bir de şu.
Bir de KCF 2000 o ne diyor anlamadım onu.
Salgın mı?
Bir de ikinci bisikleti açmış olmam gerekiyor diyor.
Bir tavuk salgın da.
Multiplayer Jam oynamam gerekiyor diyor bir kere.
Tamam yeter.
18 bitirmem, login for online play. Öyle bir de üçüncü bisikleti açmam gerekiyormuş. Öyle diyor işte. Öyle öyle alabiliyorsunuz. Yani para mara yok oyunda. Normalinde var mı bilmiyorum bilgisayar versiyonunda. Hiç oynamadım. Oynadım ama ikinci versiyonunu oynamadım. Her neyse.
Şurada
Şunu bir geçeyim. Şu bölümü biz 6 oynamışız. 7, 8, 9. 3 bölüm daha oynamak gerekiyor.
ha, eldivenler mi kalsın? Nasıl?
Bu arada arkadaşlar maalesef şu anda bayram hatta. Köydeyiz diye de ben de köydeyim. O yüzden fazla uzun videolar çekemeyeceğim. Malum bayram, millet geliyor yani. Ben de bayramı kaytarıp çekiyorum zaten şu anda. Yani o yüzden kusura bakmayın ama sonradan uzun videolara yine devam edeceğiz. Minecraft serisi en son 9.
Kabul et, kabul et.
bölümü burada çektim. Hayır. Hadi düş.
Tamam.
Go go go.
İkinci devam etmiyor.
Abi al işte ya. Yenile. Dım. Bir dakika bir dakika.
Ben yüklenmiyorum.
Düz başlayınca daha mı hızlı başlıyor? Evet.
Ben bu zamana kadar çok topladım.
Şu an biz daha hızlıyız. Bir de hareketler. Aha düştü.
Kaç para topladım ben? Kaykayı aldım size. O zaman biz para topluyorduk ya. Ben bayağı bir para topladım. Para
<laughs> Hayır ya.
onlar çok kalmıştı para ya.
<laughs>
Demiş ki oldu biraz aklımda ne?
Adamın kafası düştü ama ya. Çok da komikti ha.
Parayı kesip patlamıştı ya bir ara. İşte onu çoğalttım ben.
Şimdi bu arada arkadaşlar Minecraft serisi bitti falan sanmayın.
Bakayım yani kaç oldu?
Devamı gelecek videoların. Sadece uzunca bir süre ara verdim lan, gelemezsin buraya. Burası yasaklı bölge.
Ya bu kadar şey yok mu? Bilmiyorum ki. Türkiye'de
En son arkadaşlar bir Minecraft serisinde ve Roblox serisinde söylediğim hani kuzenim bizdeydi o zaman. Kanal açacak falan demiştik. Oo düştüm lan. İşte o kanalını açtı. Yorumda da linkini bulabilirsin. Yorum demişim ya. Açıklamada linkini bulabilirsiniz onun kanalının. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Onunla da 3 tane 3 bölümü 2 bölümüne video çekmiştik. Onda ilk bölümü yani ilk videosu şey oldu. Nasıl?
Oyun yüklenir oldu.
PS 14.
Onu internete yükledi. Şu anda biz köydeyiz ikimiz de. Şu anda yanımda onlar da ama onlar oyun oynuyorlar. Başka tabii onlar video çekmiyor şu anda. Daha az önce video çektik. Çektiler yani. Her neyse işte onunla Farming Simulator oynamıştık. <laughs> Hayır hayır, bu sefer düşmeyeceğim. Ha, aferin. Her neyse işte açıklamada onun linkini bulabilirsiniz. Bundan sonra onunla Minecraft'ta oynayacağız. Farming'de oynayacağız. Ama onun kanalından oynayacağız. Benim kanalımda Minecraft serisi oynayacağız. Onun kanalında Farming'i oynayacağız. Öyle yani. Hop hop hop, aferin. Oha, 90 metre olmuş lan aramızdaki fark. Harika. Evet. Kazandık. İşte bu set kazandık. Acid. Da nasıl kazanılıyor ki onlar? Ha tamam, şimdi çaktım köfteyi. Arada fark olunca kazanıyor. Tamam. Geç. Şu ikinciyi bir daha oynayalım. 10 dakika olmuş. Burada A 2 gerekiyormuş ha. Şunu oynayalım ya. Ya da üçüncü şeyi açıp da mı oynasaydık ya? Her neyse bunu oynayalım önce tabii. Ya bak şebek nasıl yapıyorsun onu artık. <laughs> Biz yapmaya çalışınca nasıl oluyor? O yapınca nasıl oluyor?
Baksana arkadaşlar çok çok fena hızlandı.
Aa, düşmedi.
Nedense ilk kez tutuyorum.
İlk defa.
Bak oğlum bak. Bak para para. İnsan bu 60 çok artaydı.
Evet. Evet budur. Acid alacağım bundan.
4, 10,
Düş. Medi aptal.
8, 4, 7, 9.
Aha.
Benim 20 sene önce bende 2 milyon var.
Vay anasını. Ace'i nasıl kazandık lan yine?
Hiçbir şey almıyordum böyle ödül.
Her neyse arkadaşlar ama bu herhalde Mad Skills Motocross iyi ya.
Ben de şu anda hiçbir şey almadım.
Bu güzel oynanır yani. Bu serisi gelir arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
5 milyon.
Şimdi büyük bir karar değişmesi oldu. Ah, işte Şampiyonlar Ligi. Şu an ligdeyiz. Ha, sen beni geçeceğini sandın. Hop, Allah senin belanı vermesin.
Yani.
Düşüyordum lan. Hayır, hayır, hayır. Düştük ve yeniden başladık maalesef.
Hop. Hop. Bu sefer yapmayacağım bunu da. Ha, tamamdır. Hayır Allah sen. Ben bu bölümü geçmeden videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. Bu bölümü geçince videoyu bitireceğim. Şu anda var ya, şey gibi heves yaptım. Atladık. Burada ön kaldırmayacağım. Aslında burada ön kaldıra gidilmesi gerekiyor ama çok fazla aralık yapmışlar. Allah senin ya. <laughs> Ya en baştan başladık, al işte. Ulan doğru da başlayamadık ki. İşte burada takla atmak en eğlencelisi. Ama buradaki hiç eğlenceli değil. Çünkü burası tam şeyinde. Kötü yerinde. Heh, oldu. Oh be, bu sefer yeneceğiz. Allah seni. Yanlışlıkla ön kaldırmayı unuttum orada. Heh, tamamdır. Dur yavaş. Ulan tam da güzel seviniyordum düşmedim şansıma diye. Arkadaşlar belli bir süredir yani şu son iki... Ya Allah be. Abi yanlış yere girdim. Nereye gittin? Nereye kayboldun? Metski. Heh, sonunda. Bu son 3-4 videodur kısa videolar geliyor. Sebebi ise şu an köydeyiz demiştim ben size. İşte o yüzden her neyse şu bölümü bir geçeceğim ya. Çok fazla oldu videonun süresi. 15 dakika olmuş. Normalde bizim kısa şu anda ama artık abi niye en baştan başlattım? Geçeceğim ya artık. Ne olursa olsun. Gel gel. Yakın zamanda yine video gelmeye devam edecek arkadaşlar. Siz takipte kalın beni. Şu bayramı da atlattık mı? Vloglar falan da gelecek yakında. Aa! Soru sorarsanız mutlu olurum. Al işte. Al işte, çabuk bas gaza. Abi bırak Allah'ını seversen. Bırak, bırak ya. Bırak nedir? Neyse arkadaşlar, ben video dışında o bölümü geçerim. Sonraki bölümde de Üçüncü şeyi alırız işte. Her neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dediğim gibi kardeş kanal Uğur Pro. O da Pro'lardan artık. Onun kanalının linki de aşağıda. Ona da abone olabilirsiniz. Video yok gibi gözükse de şu anda onun kanalında. Hani bir tane video, iki, üç tane video var gibi gözükse de şu an bizim yedekte bir sürü videomuz var yani. Yakın zamanda da hepsini atmayı düşünüyor. Köyde olduğumuz için atamıyoruz çünkü köyde internet yok malum. Her neyse. Bir sonraki videoda, oha korktum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.